Sizden gelen sorularla devam ediyoruz. Arda'nın sorusundayız. Ee, okuyalım bir soruyu. İbrahim öğretmen sekiz öğrencisinin katıldığı gülle atma yarışmasının kurallarını şöyle belirliyor. Atış mesafesine göre ilk turu en uzun mesafeye atan dört kişi geçecek. İkinci tura yükselen öğrencilerden iki kişi elenirken finale iki kişi kalacaktır. Sonra bir tablo vermiş. Tabloda birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur diye alınan puanlar belli, kişiler var. Sorunun devamını oku- okuyalım. Atış mesafelerinin bir kısmını kareköklü çıkınca hangi öğrenciyi eleyeceğine karar veremeyen İbrahim öğretmen tüm öğrencilere üçer atış kullandırtıyor. Sonra aşağıdaki listeyi ilk ikiyi belirtmesi için okulun matematik öğretmeni olan Ahmet öğretmene veriyor. Yukarıdaki sonuçlara göre birinci ve ikinci öğrenci sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle birinci turun sonuçlarını yazdım. Yiğit on dörtmüş, Elif beş kök altıymış, Nisa on bir, on üç virgül iki, on üç, on iki, sekiz kök üç, dokuz kök iki şeklinde. Burada matematik öğretmeninin yapacağı iş neydi? Kaç kişiyi bulacaktık? dört kişiyi. En yüksek alan dört kişiyi seçeceğim. İkinci turda onları onaylayacağım. Peki bulabilmek için yapmam gereken şeyler. Kimisi köklü, kimisi virgüllü. Peki şu köklüleri bilebilmek için bir kere hepsini kök içerisine atsam. O, bu nedir? yirmi beş çarpı altıdır değil mi kök içerisine? Kök içerisine ikisini de attığımda yirmi beş ile altıyı çarparsam kaç yapacak? yüz elli. Devam edelim. Bu on üçten daha büyük bir sayı. Onu biliyorum. Peki sekiz kök üç nedir? altmış dört çarpı üçtür. altmış dört çarpı üçten kaç yapacak? yüz doksan iki yapacak. Elvan'a geldim. Kökün içerisine koydum. seksen bir çarpı ikiden kaç yaptı? Kök içerisinde yüz altmış iki. Şimdi şöyle bir bakalım. on dördün kare, on dörde karekök içerisine alsam kaç yapar? yüz doksan altı. Peki on üçü de alalım. on üç ne yapar? on üçten yapacağı kök yüz altmış dokuz. Şimdi en yüksek kim almış şu durumda? Baktığım zaman zaten bu on bir daha düşük. Bunun on üçten daha büyük olduğunu biliyorum. Bu da on ikiden küçük. Ondan sonra şöyle bir baktığım zaman yüz, yüz altmış iki, yüz doksan iki, yüz altmış dokuz, yüz elli, yüz doksan altı. yüz doksan altı en yüksek. yüz doksan altıya yakın kim var? yüz doksan iki var ikinci. Peki yüz doksan iki. Geldik buraya. Bu Mustafa on üç virgül iki yani yüz altmış dokuzdan daha büyük. O zaman Mustafa var üçüncü sırada. Sonra da kim var? yüz altmış dokuzla Sun var. Şimdi devam edelim ikinci tura geçtiğimizde. İkinci turu yazacağız.
İkinci turda sadece bunların aldıkları puanları yazacağım. Yiğit kaç almış? beş kök yedi almış. Pekala, Mustafa kaç almış? Mustafa da altı kök beş almış. Hemen altı kök beş almış. E, Sun kaç almış? on iki virgül dokuz almış. İsmail kaç almış? on üç almış. Şimdi bunları sıralayacaksak bir kere şu köklü sayıları bir kökün içerisine atalım bakalım kaç yapacak. yirmi beş çarpı yediden kök içerisinde kaç yaptı? yüz yetmiş beş yaptı. Peki devam edelim. otuz altı çarpı beşten kök içerisinde kaç yaptı? yüz seksen yaptı. Devam edelim. Bu on iki virgül dokuz, bu da zaten on üç. on üç neydi? on üçü de gösterelim. Kök içerisinde yüz altmış dokuz. Şimdi burada en yüksek alan iki kişi finale çıkacak. yüz yetmiş beş var, yüz seksen var, yüz altmış dokuz var. Tabii yüz altmış dokuzdan daha küçük bir sayı var. Birinci olan kim olacak tabii ki? yüz seksenle Mustafa ikinci tura çıkacak. Ondan sonra kim çıkacak? Yiğit çıkacak. Yani ikinci turdan yükselecek olanlar bunlar. Finale geldik. Üçüncü turdayız artık. Üçüncü turda Yiğit'in aldığı puan on üç virgül dokuzmuş. Peki Mustafa'nın almış olduğu puan da on dörtmüş. O zaman Mustafa birinci, Mustafa ikinci de Yiğit. Cevabımız Mustafa Yiğit olacak. Arda'nın gönderdiği ikinci soruyla devam ediyoruz. Arda köklü sayılar çalışıyor, anlaşıldı. Şimdi soruyu okuyarak devam edelim. Uzun atlama kırk beş metrelik mesafede koşarak hızlanma ve belirlenen sahayı geçmeden kum havuzuna atlama şeklinde yapılır. Kum havuzunun uzunluğu on metreden oluşmaktadır. Bir uzun atlama yarışında sporcular tabloda verilen uzunluklarda kum üzerine atlayışlarını gerçekleştiriyor. Ahmet kök otuz, Mehmet kök yirmi üç, Sait kök kırk, Enes kök yirmi, Berat kök otuz beş. altı metreden fazla atlayan sporcu birinci, altı metreye en yakın atlayan sporcu ikinci, beş ile altı metre arasında atlayan sporcu üçüncü olmuştur. Yarışmada birinci altın, ikinci gümüş, üçüncü bronz madalya aldığına göre altın ve bronz madalya alan sporcular sırasıyla kimlerdir? Buraya yazdım. Ahmet'in değerlerinin hepsini yazdım. Şimdi kriterlerime gelirsem altı metreden fazla ise altı metreden fazla olan birinci.
altı metre dediğim zaman yapmam gereken şey, hepsi köklü verilmiş. O zaman ben altı metreyi bir kökün içerisine atayım bakalım ne demek istiyorum. Kök içerisinde yani otuz altı metreden fazla olacak. Baktığım zaman Ahmet kök otuz, kök yirmi üç, kök kırk, kök yirmi, kök otuz beş. Büyük olan kim var sadece? Kök kırk var. O halde kök kırkla Sait birinci oldu. Devam edelim. E, ikinci kriterim neydi? altı metreye en yakın atlayan sporcu ikinci olmuş. Yani kök otuz altıya en yakın olan sayıyı arayacağım. Kök otuz altıya en yakın olan sayı, kök otuz var burada, kök otuz beş var. Tabii ki kim var? Kök otuz beş ile Berat ikinci oldu. Sonra bana dediği şey, üçüncü olan ise beş ile altı metre arasında atlayacakmış. beş ile altı metre arasında. Yani kök yirmi beş ile kök otuz altı arasında olan bir sayıyı bulmam lazım. Baktığım zaman kim var? yirmi üç bu aralığın dışında, yirmi aralığın dışında kök otuz Ahmet. Yani kök otuzla Ahmet de üçüncü oldu. O halde Sait altın, Ahmet bronz aldı. Sait ve Ahmet diyoruz. Arda'nın üçüncü sorusuyla devam ediyoruz. Arda'nın sorusunu bir okuyalım. Köklü sayılarla ilgili yine. Ahmet şekilde gösterilen yarıçapı elli santim olan bir dart tahtasına atışlar yapmaktadır. Dart tahtasının yerden yüksekliği iki metredir. Ahmet'in yapmış olduğu atış dart tahtasının herhangi bir yerine isabet ettiğine göre saplanan okun zeminden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Buraya çizmeye çalıştım. E, dart tahtasının yerden yüksekliği iki metreymiş. Yarıçapı da elli santimmiş. Yani şöyle düşünelim. Şurası merkezi olsa buranın. Merkezinden yükseklik, yani yarıçapı elli ise şurası elli santim yapar değil mi? E burası da elli santim yapacak. Yani dart tahtasının en yüksek yeri e, kaç yeri olan uzaklığı kaç metre yapacak? Şöyle düşünelim. iki metre burada var. bir metre de burada var. üç metre yapacak mı? O zaman benim yapacağım atış iki metre ile üç metre arasında olursa e, dart tahtasına isabet etmiş olacak. Şöyle düşünelim. iki ile üç. Dahillik var mı? Var. Pekala. Atacağım uzunluk şu yükseklik, şu aralıkta olmalı. Bunu köklü sayı olarak ifade edersem ikinin hemen karekökünü alacağım. dört küçük eşittir x'ten, o da küçük eşittir dokuzdan. Şıklarda bu, bu aralıkta olmayan sayı kim var?
beş bu aralıkta, yedi bu aralıkta, dokuz bu aralıkta, on bir bu aralıkta değil. Eğer yerden kök on bir yükseklikte bir yere atarsam şuralarda bir yere denk gelecektir. Dışarıda kalacaktır. Arda'nın son sorusuna sıra geldi. Yine köklü sayılarla ilgili. Önce bir soruyu okuyalım. Ee, soruda bir dikdörtgen tahta verilmiş. Kenar uzunlukları metre cinsinden köklü sayılar. Kök içerisinde beş virgül yetmiş altı, kök içerisinde sıfır virgül otuz altı şeklinde. Sorunun metninde dikdörtgen şeklindeki tahta uzun kenarından kesile-, kesilerek eş parçalara ayrılıyor. Elde edilen eş parçalar kullanılarak dikdörtgen şeklinde bir pano oluşturuluyor. Hangi pano bu parça ile oluşturulamaz? Aşağıdaki şıklara bakacağım. Hangisi bununla oluşturulamayacağını bulmaya çalışacağız. Şu şekilde çizmeye çalıştım. Ee, şimdi şu bir kere köklü sayıları bir kökten dışarı çıkar, çıkaralım. beş yüz yetmiş altı kimin karesi? yirmi dördün karesi. Ee, nasıl çıkacak peki? Şöyle şu kenarda size bir göstereyim bunu. Ondalık sayıları çıkarmayı. beş yüz yetmiş altı bölü yüz mü demektir bu kök içerisinde? Değil mi? Şurası virgül var, iki tane sayı var, yüz demektir. beş yüz yetmiş altı kökten nasıl çıkacak? yirmi dört diye çıkacak. yüz kökten nasıl çıkacak? on diye çıkacak. O zaman nasıl göstereceğim? iki virgül dört metre. Şıklarda hepsini santim olarak vermiş. O zaman ben bunu santime çevirirsem ne yapacak? iki yüz kırk santimetre. O halde bu da sıfır virgül altı metre olarak çıkacak. Kök otuz altı ne yapacak o zaman? sıfır virgül otuz altı. sıfır altı metreden altmış santimetre yapacak. Kısa kenarı altmış santim, uzun kenarı iki yüz kırk santimetreymiş. Şimdi çözmeye geldiğimizde e, soruda bana uzun kenarı eş parçalara bölünerek oluşturulacak diyor. Yani kısa kenara dokunmuyorum. Kısa kenar altmış santim olacak. Uzun kenardan böleceğim. iki yüz kırkı parçalara böleceğim. Şıklardan bakarak gidersek eğer yüz yirmi olabilmesi için iki tane kısa kenarın alt alta gelmesi gerekir değil mi? Yani şu şuradan iki parça yaptığımı düşünün. Diğer parçası bunun altına gelecek. iki yüz kırkın yarısı da yüz yirmi mi? yüz yirmi. Yani şunu ortadan ikiye bölmüşüz. Getirmişiz, diğer parçayı altına koymuşuz. yüz yirmiye yüz yirmi olmuş. Doğru mu? Doğru olabilir. Peki şuraya gelelim. seksene yüz seksen. Ha, altmışın katı değil seksen ama yüz seksen altmışın katı. Yani üç tane kısa kenar alt alta getirilmiş. Peki iki yüz kırkı üç parçaya bölmüş olsam seksen, seksen, seksen diye olur değil mi? Bu üç parçayı da getirip alt alta koyduğumda yüz seksene seksen mi yapar? Bu da tamam. Bu şıkkımız da tuttu. Peki D şıkkına bakalım.
C'yi atlayacağım ya da atlamadan C'den devam edelim. yüz altmış santim diyor. yüz altmış altmışın katı değil. doksan santim diyor. doksan da altmışın katı değil. Bu altmışa dokunmayacağız biz. Dokunmayacağımıza göre ya burada ya burada onun katı olmak zorunda. Zaten bu direkt elenecek ve cevabım olacak olamaz olaraktan. D şıkkına baktığımızda ise dört yüz seksen. dört yüz seksen altmışın kaç katı? sekiz katı. Demek ki sekiz tane kısa kenar alt alta eklenmiş. Yani şu uzun uzun kenarım sekiz eş parçaya bölünmüş. iki yüz kırkı sekize böldüğümde otuz yapar mı? Yapar. O zaman bu şık da doğrudur. Cevabım C şıkkı.